Merhaba hemseferlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben şu an Rize'nin Ardeşen ilçesindeyim. Buraya kafa dinlemeye geldim. Bir tane bungalov evinde kalıyorum. Sabah buradaydım. Şimdi gün batmak üzere. Sabahtan bu saate kadar tektim. Ama birazdan bir arkadaşım gelip bana eşlik edecek. Size de vlog çekmek istedim. Şimdi kaldığım yerde size göstereyim. Necran bungalov evinde kalıyorum. Bunlar mandalina mı yoksa narenç mi diye çok bakındım. Narence de benziyor ama sahibi geldiğinde sorarım. Mandalina da olabilir. Narenç de turunç oluyor bu arada. Farsçasını söylemişim. Buraya da bir tane bungalov yapacaklar. Benim kaldığım burası. İçeriği de size göstereyim. Evet. Manzarası çok güzel. Ben camları açmıştım. Manzarayı önce size göstereyim. Buradan bir tane dere akıyor. Şu tarafta da Fırtına Deresi var. Manzara böyle. İçeriye de bakalım. Çamaşır makinesi var. Tuvalet, banyo. Burada bir tane jacuzzi var. Burada mutfak var. Bulaşık makinesi, buzdolabı. Meyve de koymuşlardı. Kahve makinesi, çay makinesi, kahve, çay, baharatlar, sos, her şey var. Aslında bir evde olması gereken her şey var burada. Burada kahvaltı da veriyorlar. Olmasa bile zaten siz rahatlıkla kahvaltı yapabilirsiniz. Şimdi yukarıyı göstereyim. Burası dört kişilik. Burada iki tane tek kişilik yatak var. Böyle bu manzaraya karşı burada uyuyorsunuz. Diğer yeri de göstereyim.
Burada da iki kişilik yatak var. Hemen burada ütü var. Şu an Şubat ayındayız. Bugünlerde buralar çok sıcak. O yüzden içerisi çok sıcaktı. Güneş vuruyordu. Yani ben klimayı açmadım. Hatta camları bile açtım. Ve yerler sımsıcak şu an. Onu da söyleyeyim. Yazın daha da sıcak olur ama tabii klima kullanabilirsiniz eğer gelirseniz. Burası aile bungalovu. Buraya nikahsız giriş yasak. Ve aynı zamanda burada alkol yok. Alkolün içeri girişi de yasak. Bilginiz olsun. Evet, küçük bir misafirim var. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben geldim.
Hoş geldin. Melike İstanbul'dan geldi.
Merhaba ben.
Hoş geldin. Gel, dışarısı soğukmuş.
Hoş bulduk. Utandım.
Utanma, gel.
Ayakkabımı burada çıkarayım.
Evet, şimdi Melike yerleşiyor. Kapımız çaldı. Yusuf Bey ve <laughs> Yusuf Bey ve kızı geldi.
Merhaba hemseferlerim.
Hoş geldiniz.
Evet, geldik. Ee, an,
Bize akşam yemeği getirdiler.
e, annem e, yerel lahana ezmesi hazırladı. Çok güzel bir yemek. Ee, doğru, el yapımı tamamen.
Lazlara özgü.
Şimdi bunu servis edeceğim sizlere.
Teşekkür ederiz. Yusuf Bey de bungalovun sahibi. Kızıyla birlikte bize akşam yemeği getirdiler. Sağ olsunlar. Evet, şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Yemeğimizde pilav, tavuk kızartması ve lahana ezmesi var. Normalde bizde de lahana var ama biz lahana ezmesi yapmıyoruz. Lahana yemeği yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
O da buraya özgüymüş. Şimdi tadına bakacağım. Lahana ezmesi de ekmekle yeniyormuş. Kaşıkla yenmiyormuş. Böyle ortadan. Özel tabağa da konmuyormuş normalde. Geleneksel olarak. Evet. Hmm. Tadı çok güzel ve ben ilk defa lahana yemeği yiyorum. Annem çok yapardı. Biz Samsunluyuz. Samsun'da da var. Ama ben hiç yememiştim. İlk defa yedim ama tadı çok güzel. Nasıl?
Yemeği gibi çok güzel. Bayağıdır hasret çekiyordum yemeğine.
Günaydın. Hava çok güzel. Yusuf Bey ve kızı bize kahvaltı hazırlıyorlar. Az önce geldiler. Muhlama yapacaklar.
Telefonum çalıyor, benim telefonum.
Yusuf Bey bize mıhlama yapacak. İlk olarak şunu sormak istiyorum. Mıhlama ve kuymak arasındaki fark nedir?
Yani yapılış usulü ile ilgili biraz fark var. Bir tanesi e, mısır unu, bir de peynir tarzında bir değişiklik var. Biz burada üç tane çeşit peynir kullanacağız. E, onlar genelde bir tane peynir kullanıyorlar. Bazıları e, sadece mısır unu kullanıyor. Benim annem bir miktar e, buğday unu da kattığı için ben e, seksen yaşına merdiven dayanmış annemin tarifiyle hazırlayacağım. E, bu tamamen yerel bir e, tarif. Önce ocağı yakıyoruz. Bunun e, önemli sırlarını da anlatacağım. E, tereyağını normalden biz fazla bir miktarda katacağız. Şu gördüğünüz gibi bu köy tereyağı. E, bu az katılmıyor. Tereyağının dışında başka bir yağ kullanılmıyor. Sadece tereyağı. Bu tereyağı e, önce eriyecek. Eridikten sonra e, rengi koyulaşacak. E, ben tam koyulaşma kıvamını göstereceğim. Kaşıkla da e, yapacağım. Bizim bakır tava kullanmamızın özel bir sebebi şu. E, eskiden bakır tava kullanırlardı. Bu bakırın kalayından ötürü biraz daha tadını e, eski usulle getiriyor. Tereyağını bayağı yoğun kattım. Rengi koyulaştıktan sonra diğer karışımları katacağım. E, sırayla. E, karışımları yaparken de bir açıklama yapayım. Tereyağı e, erirken. E, peynirler üç çeşit. Böyle yakından göstereyim. Birinci peynir. İkinci peynir.
Bu peynirin adı ne?
E, biz buna muhlamalı peynir diyoruz. E, bu da üçüncü peynir. Eskiden benim annem e, ve yaşlı insanlar sadece bu peynirini yaparlardı. Bu küflü peynirini yapılırdı. E, tabii şu anda bunun kokusu ve tadı bayağı keskin olduğu için bazı insanlara biraz da ağır geliyor. E, şu, son zamanlarda üçü karıştırılarak yapılıyor. Bu kokulu tel peyniri. Bunu normal işte kuymaklık veya işte muhlamalık peynir olarak da veya kolos peyniri de deneyebiliyor. Bunlar katılabiliyor. E, asıl lezzeti veren buyla budur. E, isterseniz doğal olsun, kokusunu
Evet.
Evet, bunun kokusu çok farklı. Şunun da kokusunu alın.
Evet.
E, asıl lezzeti bunlar veriyor. Bunları e, katacağız. Tereyağı e, olmak üzere biraz kısık ateşi biraz da açıyorum. Sonra bunun içerisine e, unları katacağım. E, tuzu da unlarla beraber katacağım. Tuz unlarla birlikte şey alacak. Bunun da mısır ununun da bir farklı özelliği şu. Mısır unu yüksek miktarda yağı ve suyu emiyor. Yani sünger gibi içerisine hapsediyor. Bunun için bir miktarda daha sonra az bir miktarda su katmış olacağım. Ama şimdi değil. Biraz daha yağ erisin. Bakın dikkat ediyorsunuz, yağın rengi değişmeye başladı. Biraz da koyulaşacak. Koyulaştığı zaman ee, o hani siyahlaşmak gibi diyelim. Ondan sonra e, unlar ve e, şey ilave edilecek, tuz ilave edilecek. En son yağlardan sonra, malzemelerden sonra az bir miktarda kaynar su ilave edeceğiz. Bazıları hiç kaynar su ilave etmiyor ama eski yaşlı insanlar sıcak su katarlardı. Sebebi sürekli ocaklarında, ocak özür dilerim, sürekli sobalarında kaynar bir su olurdu. Eskiden güğümler olurdu. Ee, o kaynar su ve güğümlerden bir miktar ilave ederlerdi. Gördüğünüz kadarıyla bakın rengi koyulaşmaya başladı. Bizim yapacağımız muhlamada birçok videoda e, olmayan bir sırrı söyleyeyim. Bu bize ait bir sır. E, bizim muhlamamız şöyle yarım metre, bir metre uzamayacak. Çünkü tamamen doğal bir peynir kullanıyoruz. E, çok uzayan peynirli muhlamalar aslında onun gerçekten doğal olmadığını gösteriyor. E, içerisinde farklı bir şey var ama bizimkinde uzama oranı çok daha kısa olacaktır. Bu da e, yayla peynirlerinin bir özelliği. Diğer bir nokta, eskiden yaylalarda peynirler yaz dönemlerinde hazırlanır. Kışın e, daha aşağıki bölgelere inilerek stoklanırdı. E, bundan ötürü onlarda e, küflü peynir, yayla peyniri daha farklı olurdu. Bakın dikkat ediyorsunuz, rengi bayağı koyulaştı. Şu an hafif bir
Şimdi normalde kullanılan peynir kimyasal madde mi katıyorlar onun için?
farklı maddeleri katıyor. Bak şu anda kıvamı tam geldi. Hemen şeyleri ekliyorum. Bunu ekliyorum. Gördüğünüz az önce rengi koyulaştı. Tam o kıvamda eklememiz gerekiyordu. Tam kıvamına geldim. Sözünüzü de kestim. Şu anda bakın karışım oluyor. Bak gördünüz. Kokuyu da şu anda idrak ediyorsunuz.
Evet.
Evet. Hemen peynirleri katıyorum. Kısık ateşe getiriyorum tekrar ocağa.
Asıl lezzeti verecek olanı da veriyorum buraya. Şimdi bundan sonra kısık ateşte birkaç dakika peynirlerin yavaş yavaş ayrılmasını bekleyeceğiz. Az bir miktarda sıcak su, kaynar su katıyorum. Fazla katmıyorum, az katıyorum. O üç peynir, üçüsünün tadı birleşecek. Bakın hafif yanmış tereyağları da yan taraflarda görülüyor. Tam kıvamında attım, dikkat ederseniz. beş saniyede geç atsaydım renk e, ve tat bu şekilde olmayacaktı. Kısık ateşte. Kapağını kapatmıyoruz. Takribi dört dakika sonra muhlama hazır olmuş olacak.
Teşekkürler.
Kayda başladınız mı?
Evet.
E, muhlama gerçekten çok güzel oldu. E, bak küfler hepsi ayrıldı. Kokusunu alıyor musunuz?
Alıyoruz. Çok güzel kokuyor.
E, şu, şunun doğallığına baksanıza. Hiçbiri gerçekten çok güzel oldu.
Şimdi bu kadar uzuyor. Peynirler doğal olduğu için. Yani sizin o videolarda gördüğünüz görüntüler aslında yapay şeyler konulduğu için o kadar uzuyormuş. Bilginiz olsun. Evet, şimdi mıhlamanın tadına bakalım. Biliyorsunuzdur Trabzon'da kuymak, Rize'de mıhlama diyorlar. Şimdi bu mıhlamanın tadı nasılmış? Bir bakalım. Hmm. Tadı çok güzel. Çok lezzetli. Şimdi ben Samsun'a geldiğim zaman her gün mıhlama yapıyordum. Daha doğrusu kuymak yapıyordum. Çok fazla yediğim için kilo almaya başlamıştım. Yani ben kuymağı çok seviyorum. Ama bizim yaptığımız kuymak ile yani şu anki yediğim mıhlama arasında çok fazla tat farkı var. Mesela Yusuf Bey çok az mısır unu kullandı. Biz o kadar az kullanmıyoruz. Tek peynir kullanıyoruz. Hatta kuymaklık peynir de diyoruz ona. Tadı yani benziyor ama biraz daha farklı.
Yapı olarak da böyle olmuyor. Burada mesela yoğunluk olarak peynir olduğunu görüyoruz. Şöyle. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Sonra tekrar görüşürüz. Evet, şimdi Melike'nin markası var. Onun ürünlerinin fotoğrafını çekiyoruz. Şu an benim üstümdeki ve kendi üstündeki Melike'nin markasına ait.
Evet. <laughs> Evet.
Evet, tanıt istersen.
E, markamın ismi Kufe. Instagram'da satış yapıyoruz. Zaten yıllardır bu işle uğraşıyorum. Öyle ferace üretiyoruz hanımlara. Tatlı, iç giyim, dış giyim, tesettür. Öyle bu şekilde. Burada da sağ olsun Berna yardımcı oluyor. Beraber çekim yapıyoruz. Şimdi yeni ürünümün yeni rengi. <laughs> Bunu da birlikte çekeceğiz.
Evet.
Evet, çok sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Sabırlıyımdır.
Allah razı olsun.
Değil mi? Sabırlıyımdır.
Evet, son dört ürünümüz şükürler olsun. <laughs> Bitiriyoruz. Yanlışlıkla video başlattım.
Bu da Melike'nin.
Allah aşkına ortalığın haline bak.
<laughs> Olsun.
<laughs> Allah korusun. Böyle gelebilirsin.
Bu model bana böyle durmaz sanıyordum ama çok güzel durdu.
Evet, çok yakıştı.
Şimdi Melike çok zayıf. Onda dümdüz duruyor. Ben de durmaz sanıyordum ama bende de durdu.
Hayır, çok yakıştı. Gerçekten ve gri renk de çok yakıştı. Kendine yakıştırmıyormuş ama çok yakıştı.
Yakışıyor mu? Hala yakıştırmıyorum ama.
Yakışıyor. <laughs>
Evet, Necran Bungalov'a kafa dinlemeye gelmiştim. Şimdi buradan ayrılacağım. Burası için de size küçük bir bilgi vermek istiyorum. Eğer benim tarafımdan buraya gelirseniz size on beş dolar indirim yapıyorlar. Bilginiz olsun. Normalde ben sadece burada kafa dinleyip gidecektim ama bir Oğlak Burcu olarak iş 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 diyoruz ve buraya gelmişken de size Hemşin halkını tanıtayım dedim. Şimdi Ardeşen'de Lazlar yaşıyor ama Çanlı Hemşin'den bir arkadaş gelecek. Beni alacak ve size Hemşinleri tanıtacağız. Lazları da başka bir zaman tanıtırım inşallah.